Sevgili öğrenciler, hepinize merhaba. Bu dersimizde Servet-i Fünun ve Fecriati edebiyatlarıyla ilgili sorular çözmeye devam ediyoruz. Evet, ilk sorumuz gelsin bakalım. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir şeklinde yöneltildi sorumuz. Hemen bakalım. Türk Edebiyatı'nın ilk psikolojik romanı olan, evet aslında devamını okumadan bile sadece Türk Edebiyatı'ndaki ilk psikolojik romanımız olması yönüyle Türk Edebiyatı'nın ilk psikolojik romanı hemen aklımıza eseri getirdi. Bir boşluk bıraktık. Süreyya ve eşinin hayatına akrabaları Necip'in dahil olmasıyla gelişen olayları konu alır. Evet, Süreyya, Suat ve Necip arasında yaşanan arkadaşlar ve o dönemde Türk Edebiyatı'nın önemli romanlarından biri olan eserden bahsediyoruz. Hayatları İstanbul'da bir yalı ve bir konak arasında geçen ikili Necip'i sık sık yalıya davet eder. Bu süreçte Süreyya'nın eşiyle Necip birbirlerine aşık olurlar. Ancak Süreyya'ya duydukları sevgi nedeniyle birbirlerine açılamazlar. Kahramanların iç dünyalarında yaşadıkları bu çelişki romanın iskeletini meydana getirir. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, Türk Edebiyatı'ndaki ilk psikolojik roman, kahramanlarının Suat, Süreyya, Necip olduğu roman hemen seçeneklere baktığımızda Eylül olarak karşımıza çıkar. Öyleyse doğru cevabımız C seçeneğidir sevgili arkadaşlar. Sevgili öğrenciler, devam ediyoruz bir diğer sorumuzla. Aşağıda verilen eserlerden hangisi bu parçada söz edilen sanatçıya aittir? Hemen sanatçımızı belirleyelim. Hikaye ve roman anlayışında her şeyden önce sosyal faydayı benimseyen sanatçı. Üstadı saydığı Ahmet Mithat Efendi'nin açtığı popüler roman çığırını realist ve giderek naturalist ölçüler çerçevesinde sonuna kadar devam ettirmiştir. Evet sevgili arkadaşlar, dikkat edilmesi gereken bakın önemli noktalar var. Burada bahsedilen sanatçımızla ilgili öncelikle sosyal faydayı benimsiyor olması. Bakın bunlar önemli ayrıntılar sanatçımızı tanıma noktasında. Devamında Türk Edebiyatı'nda özellikle realist ve giderek naturalist ölçülerde eserler veriyor olması. Ahmet Mithat Efendi'nin geleneğini devam ettirmesi gibi unsurlar bizim için önemli ipuçları. Peki devam edelim. Sokağı edebiyata taşıyan sanatçı olarak anılmış. Bakın, sokağı edebiyata taşıyan sanatçı, sokağın anahtarı olan bir sanatçıdan bahsediyoruz. Servet-i Fünun döneminde yaşadığı halde bu topluluğa katılmayarak bağımsız bir şekilde hareket etmiştir. Arkadaşlar, Servet-i Fünun sanatçılarından değil, Servet-i Fünun döneminin bağımsızı olan isimlerden biri bu. Hemen aklımıza Servet-i Fünun döneminde iki bağımsız isim geliyor. Bunlardan biri Hüseyin Rahmi Gürpınar, bir diğeri Ahmet Rasim.
Dolayısıyla verilen bilgilerden hareketle sosyal fayda, Ahmet Mithat geleneği, naturalist bir yazar olması, sokağı edebiyata taşıması, bağımsız sanatçı olması hemen aklımıza Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı getirdi. Evet, Hüseyin Rahmi Gürpınar. Şöyle kısaca yazdık, Hüseyin Rahmi. Peki arkadaşlar hemen aşağıda verilen eserlere bakalım. Kırık Hayatlar, Şıp Sevdi, Mai ve Siyah, Son Yıldız, Ruhu Bikayd adlı eserler verilmiş. Kırık Hayatlar adlı eser, yine Mai ve Siyah adlı eser Halit Ziya Uşaklıgil'e ait eserlerdir. Arkadaşlar Son Yıldız Mehmet Rauf'un eseridir. Ruhu Bikayd, Fecraati Edebiyatı'ndan Tahsin Nahit'e ait bir şiir. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar verilen seçenekler içerisinde Şıp Sevdi kaldı. Evet, Şık, Şıp Sevdi, Mürebbiye gibi önemli romanlarıyla ön plana çıkan sanatçımız Hüseyin Rahmi Gürpınar'dır. Öyleyse doğru cevabımız B seçeneğidir sevgili gençler. Sevgili arkadaşlar soru çözümlerimize devam ediyoruz. Evet, gelen sorumuz aşağıda verilen eserlerden hangisi? Bu parçada söz edilen türlerden herhangi biriyle eşleştirilemez şeklinde yöneltilmiş. Hemen bakalım. Batılı anlamda ilk önemli romancımız kabul edilen Halit Ziya Uşaklıgil, edebiyatımızda roman dilinin oluşturulmasında öncü olmuştur. Eserlerinde realizm ve naturalizmin etkisi görülen sanatçı roman, hikaye, tiyatro, anı gibi birçok türde eser kaleme almıştır. Arkadaşlar parçada verilen türlere baktığımızda romanla başladık. Yine hikayemiz var. Yine verilen türler arasında tiyatromuz var ve anıdan bahsettik. Dolayısıyla verilen parçada bu türleri gördük. Hemen şimdi eşleştirme yoluna gidelim. Arkadaşlar verilen kısımdan hareketle A seçeneğinde Sefile verilmiş. Halit Ziya Uşaklıgil'e ait bir roman verilmiş. Roman arkadaşlar Sefile'yi hemen karşısına yazalım. Peki devam ediyoruz. Sonrasında 40 yıl verilmiş B seçeneğinde. 40 yıl Halit Ziya Uşaklıgil'in önemli anılarından bir tanesi. 40 yılı da yine hemen ekledik türün karşısına. Peki devamında C seçeneğinde Solgun Demet verilmiş. Solgun Demet önemli hikaye örneklerinden biriydi. Halit Ziya'ya ait olan Solgun Demet, onu da yerine yazdık. Ve devamında Mezardan Sesler ve Füruzan. Füruzan arkadaşlar Halit Ziya Uşaklıgil'in tiyatrosu. Dolayısıyla Füruzan'ı yerine yazalım ve geriye kalan eser üzerine konuşalım. Arkadaşlar Mezardan Sesler adlı eser. Mezardan Sesler. Aynı zamanda Servet-i Fünun'da önemli bir tür geleneği olarak da karşımıza çıkan, neredeyse başladığı dönem olarak kabul edilebilir. Öncesinde birkaç küçük denemeyi görmezsek, Mezardan Sesler adlı eser mensur şiirin ilk örneklerinden. Dolayısıyla mensur şiir noktasında verilen parçada herhangi bir tür karşılaştırması yoktu. Mensur şiirle eşleştiremediğimiz için doğru cevabımız D, yani Mezardan Seslerdir diyoruz. Devam edelim bir diğer sorumuzda sevgili öğrenciler. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde yöneltildi sorumuz bir AYT sorusu olarak karşımıza çıktı. Peki 2023'te sorulmuş bu soru. Peki Servet-i Fünun'da akıl ve mantık oyunlarına dayanan tenkit yazıları yazar ve büyük kalem kavgalarında yer alır. Evet, yani kalem kavgası dediğimiz bir eleştirmenden bahsediyoruz aslında. Bunların en önemlileri dekadanlık meselesi ve Ali Kemal'le çatışmasıdır. Hem basın hayatını hem de edebiyat tecrübelerini Kavgalarım, Matbuat Hatıraları ve Edebi Hatıralar adlı eserlerinde yayımlamıştır. Bu eserlerde basın tarihinin iç yüzünü ve devrin şartlarını ayrıntılarıyla anlatır. Sevgili arkadaşlar, paragrafta kendisinden kısaca bahsedilen, özellikle eleştiri yazılarıyla ön plana çıkan Kavgalarım, Matbuat Hatıraları ve Edebi Hatıralar adlı eserleri verilen sanatçı Servet-i Fünun döneminde Hüseyin Cahit Yalçın'dır. Seçeneklere baktığımızda Hüseyin Cahit Yalçın'ı A seçeneğinde görmekteyiz. Evet, Ahmet Rasim, Tevfik Fikret, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Refik Halit Karay sıralanmış. Hüseyin Cahit Yalçın Servet Fünun'da özellikle önemli bir yer teşkil eder. Özellikle edebiyat ve hukuk makalesinden dolayı da sevgili arkadaşlar Servet-i Fünun dergisinin kapatıldığını ve bu dönemin sona erdiğini hatırlamakta fayda var. Doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz.